Değerli arkadaşlar, öncelikle Konya'da da açıkladığım gibi ortada tabii çok çok kirli bir operasyon söz konusu. Ben bunu değerli mevkidaşımla şu anda birçok anlaşmaların imzalandığı böyle bir toplantıda yorumlamayı arzu etmezdim. Fakat böyle bir soruyu sorduğunuz için bunu tabii cevaplamak durumundayım. Karşılıksız da bırakamam. Ama şunu bir defa bilmeniz, bilmemiz gerekir. Biz on bir yıllık bir iktidarız. on bir yıllık iktidar içerisinde Türkiye'nin nereden nereye geldiği malumdur. Ve iktidarımızın nelerle mücadele ederek buraya geldiği de malumdur. Ve bu mücadelelerde atılan adımların ulusal boyutu olduğu kadar uluslararası boyutu çok daha önem arz etmektedir. Bir defa Türkiye'de işte az önce mevkidaşımın ifade ettiği gibi biz iki bin yirmi üç yılının Türkiye'sinin ilk on içerisinde dünyada yer almasının kavgasını, mücadelesini verirken, bunun için dünyayı hallaç pamuğu gibi atarken, koştururken ama birileri de acaba biz Türkiye'nin bu gidişini, bu hızlı gidişini nasıl durdururuz? Bunun gayreti içerisinde. Bunun dışarıda heveslileri olduğu gibi, planlayıcıları olduğu gibi onların ülkemizde de bazı uzantıları var. Bu uzantılar şudur budur filan, onları konuşacak değilim. Bunların kimler olduğunu sizler de tahmin ediyorsunuz. Biliyorsunuz Gezi olaylarıyla başlayan bir süreç oldu. Burada istediklerini elde edemediler. Ondan sonra şimdi yeni bir adım attılar. Ve şunu çok açık net söylemek zorundayım. on dört ay dinleme, izleme, bu tür şeyler yapılıyorsa ve bu konuda kendi üstlerine bunlar haber verilmiyorsa, haber verilmeden bunlar yapılabiliyorsa, buradaki mühendislik yolsuzlukla değil, siyasi mühendisliğin bir başka versiyonudur. Bu da bir nevi çetelerdir ve bu çeteler şu anda devletin içinde devlet olma ve böyle bir anlayışla süreci istedikleri gibi yönetme, yönlendirme, böyle bir gayretin içerisine girme olayıdır. Bakınız şu anda bizim kamu bankalarımız, bizim iktidarımız öncesinde görev zararlarıyla açıp kapatan bankalardı.
Ama şu anda bizim kamu bankalarımız Avrupa'daki bankalar arasında derece yapan bankalarımızdır. Böyle bir konumda olan bankalardır. Şimdi bu bankaları yaralama hedefi de aynı şekilde burada yer almıştır. Bunlar dikkat çekicidir. Ve bunların Türkiye'deki uzantıları var. Uluslararası boyutu var. Bunları tespitimiz var, tahminimiz var. Ama aynı zamanda da tabii Türkiye'de bunun uzantıları var. Ve bu uzantılar şu anda maalesef devlet içinde bir devlet gayretiyle bu adımları atıyorlar. Fakat bu örgütlenmeyi bir defa kesinlikle meydana çıkaracağız. Ve bu babamızın oğlu olsa dinlemeyiz, onu da söyleyeyim. Şuymuş, buymuş, şucuymuş, bucuymuş bizi enteres etmez. Bizi enteres eden milletimizin bekasıdır, geleceğidir, aydınlık yarınların Türkiye'sidir. Burada birçok değişik şeyler söyleniyor, söylenecektir. Bakan arkadaşlarımla ilgili spekülasyonlar, şunlar bunlar oluyor. Bunları zaten biz alıştık. Bunları ne yazık ki başta daha önce biliyorsunuz bu ülkede biz yirmi sekiz Şubat'ları medyayla gördük. Medyanın kendi içindeki organizasyonlarıyla gördük. Onlar o karanlık işleri çevirdiler. Daha sonra bunlara biliyorsunuz bazı S T K'lar karıştı. Hani o beşli çete diye ortaya çıkan gruplar. Bunları yaşadık. Biz bunlara yabancı değiliz. Şimdi bunun değişik bir versiyonu yine aynı şekilde uygulanıyor. Dolayısıyla biz